Selamünaleyküm cümleten. Hayırlı cumalar diliyorum bütün abi kardeşlerime. Yarın yapacak olduğumuz mezatımıza çıkacak kuşlardan biraz kısa bir tanıtım yapalım. Yarın misafirlerimiz de olacak. Niğde'den Onur abi falan olacak. Onlar da kuş getirdiler. Onların da bizzat kendi besledikleri güzel bozlar falan var. Onlardan da getirdiler de Ankara'ya döndüler. Yarın buradalar Allah nasip ederse mezatta. Bizim Metin dayının kuşlardan da çıkacak. Bizim Hasan kardeşimiz de gönderdi bir iki takım. 2-3 takım gönderdi işte. İyisiyle yine devam etmenin peşindeyiz. Bildiğimiz hayvanlarla, bildiğimiz hayvanlara hizmet etmenin derdindeyiz. Şunlar bizim Hasan Filiz kardeşimizin gönderdiği bizim Baltacı Paşalardan bir erkek. Boz dumanlı. Uçanlardan da gönderdi Hasan. Uçanların içinde de takkalı beyaz da bir dumanlı var. Kendi kovaladıkları, sıkını yeni açtıkları, çözdükleri bir takım yavru ekesi var. Onları da gönderdi. Onları da sahiplendirelim. Uçurun bakın. Bu şekilde bir takım boz dumanlı. Kısa bir şeyini çekeyim. Belirli birkaç hayvan çekelim. Tanıtım amaçlı. Yarınki mezatımızı bilin diye neler çıkacak biraz tanıtalım. Onur abigilden gelen kuşlardan da güzel bozlar var. Bu bir tane kupaya attıkları kuş var. İkinci olan bir gök getirdiler. O çıkacak. Şöyle bir de şu bozlardan getirdiler Onur abigil. Yarın kendileri de mezatta olacaklar. Mezatta da zaten açıklamalarını yapacağız. Kuşların meziyetleri hakkında bilgi de alırız. Hem sohbet tadında güzel bir Ankara bozu dişimiz. Gerçekten manken gibi bir kuş. Çok başarılı diyorlar bu kuşlara. Bunlardan da şöyle kuşumuz çok. Şöyle bir tane boz erkeğimiz. O boz erkeğimizin şöyle bir dişisi. Bunlar Onur abigilin iyi meblağlar aldıkları, yıllardan beri de uçurdukları, baktıkları hayvanlar. Allah razı olsun, geleceğiz dediler, kırmamışlar. Güzel kuşlardan da koyup getirmişler. Bu ara biraz kümes yerleri yapıyoruz, bir bitiremedik. Sağa sola çıkamıyoruz. Sağa sola çıkamadığımız için de eşimizden, dostumuza Rabbim eksikliklerini göstermesinler. Bizzat kapılarındaki, damızlıktaki kuşları alıp gelmişler. Onur abigilin getirdik boz dumanlı dişi. Böyle bir tane daha boz dumanlı erkeğimiz. Boz dumanlı diyorum, boz erkeğimiz. Kuşlara şöyle bir bakmanızı tavsiye ederim.
Beyazlarımızdan çıkacak. Hasan kardeşimizin gönderdiği eke uçuyor. Yavrulukta uçmuş oynamış. Bunlardan bir tane de ben kaldırıyorum şu anda bu beyazlardan. Çok güzel başarılı kuşlar. Mesafe falan güzel. Mesafeleri falan çok güzel bu kuşların. Şu an benim uçurduğum bir tane bunlardan bir tane dişi var. Boz dumanlı akkuyruk erkeğini Gökdoğan'a verdik. O kuş da muazzamdı. Fazla bir taklalar yok bunların. 7-8 takla. Bazen 9 takla. Ama mesafelerin aşmaları falan çok güzel. Hafif daha çökerse nasip olursa kupada puanlatacağız o kuşu. Bir kısmını böyle tanıtalım. Onur abiye verdiğimiz bizim kuşlardan gene Baltacı Paşa'lardan geldi. Onur abigilin yerleri biraz dar, mesafeleri, uçum yerleri biraz dar. Bol taklalı oldukları için biraz yoruyor. Beyazlardan gönderdik. Onlarla ilgili bilgi de vereceğiz. 16, 17, 20 takla. Şenol diyor sık evrelerinde diyor. Alamıyoruz kuşlar diyor. Yerimiz dar diyor. Yeri geniş olan abilerimize özellikle onları tavsiye edeceğim. Bir sıklarını açın. O kuşları bir uçurun bir bakalım. Onur abi de şu anda beyazlar var. Onlar biraz rahat. Bizim beyazlar gibi. Sıkları biraz tatlı geçtiği için onlarla devam edecekler. Bunlar oraya teslim alamıyorlar. Yani bu şekilde bakacağız arkadaşlar. Şu hazır. Eki uçacak dişi. Benim uçurduğum dişinin ablası. Benim uçurduğum dişinin ablası. Alın uçurun ne demek istediğimi kapınızda görün arkadaşlar. Ondan sonra çıkacaklardan kuşumuz var. Eşten dosttan. Eşten dosttan gelen, bildiğimiz kapılarımızdan gelen güzel hayvanlarımız. Bunlardan birer tane şöyle tanıtım amaçlı çıkartayım. Bir bakın. Mezatta da bunları tek tek izah ederek hem izah ederiz hem sohbet hem muhabbet. Bunlar hep bizim bildiğimiz kapılardan gelen hayvanlar. Bizlerden almışlar. Kendi eski damızlıklarından yani hep beslenen ata yani arkaları eşimizle, dostumuzla, kardeşlerimizle, abilerimizle devamlı olan halen hazır beslenen, uçurulan hayvanlar bunların hepsi. Yarın akşam saat 8'de Allah nasip ederse Ağasay'da güzel bir mezat yaparız. Güzel kuşlar çıkacak. Gerçekten güzel kuşlar çıkacak. Secerelenmiş, denenmiş, havada olanlar, havada görülenler. Yani çıkacak kuşlarımızın çoğu hemen hemen belirli bir yerlere kadar denenmiş, bakılmış hayvanlar.
Yarın daha detaylı bilgiler vererek daha güzel bir şekilde mezat yaparız. Yarın misafirlerimiz var. O Niğde'den Onur abigil falan da var. Onlar da burada olacaklar. Onlarla beraber hem fikir birliği yapacağız hem güzel bir mezat yapacağız. Allah nasip ederse. Rabbim eşimizi dostumuzu eksik etmesin abi. İşimiz var dedik. Kime telefon açtıysak kapılarında damızlıklarını ayırdıkları kuşları bile kutuya koyup gönderdiler. Allah onları var etsin. Allah'a emanet olun. Yarın akşam saat 8.30'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Hayırlı cumalar diliyorum.